Evet arkadaşlar, şimdi Bencik Koyunu arıyorum. Marmaris e, Dimares yolundan saptım. İlerliyorum. Herhalde Dimares'e yaklaşık iki kilometre falan kaldı şu anda ama buralarda bir yerlerden Bencik Koyu'na giriş olması lazım. Orası gidilebilecek en güzel koylardan bir tanesi karavanla. Bence. Şimdi orayı bulursam size göstereceğim mutlaka. Bulamazsam da Marmaris Çiftliği'ne geri döneceğim. Hava kötü diye pek gelmek istemiyordum ama madem bu kadar geldim, bir taraftan da size göstereyim istedim. Evet, yoldan saptım. Marmaris yolundan aşağıda gördüm gidecek yeri. Şimdi buradan girdim. Bakalım doğru yere çıkacak mıyız? Yol nasıl emin değilim. Biraz çamurlu, bozuk olabilir. Hadi giderim gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, bakın şu anda bu benim en sevdiğim koy. Burası Bencik Koyu diye geçiyor. Bakın burası böyle bir küçücük bir yarımada. Her iki tarafı da deniz. Muhteşem güzel bir yer. Yemyeşil zaten, yeşil Marmaris'in içinde. Böyle güzel bir yer. Burada hep kalmak istedim ben. Kısmet olmamıştı şimdiye kadar. Şimdi bugün burada kalmaya çalışacağım bakalım. Gelirken hani yolda tabelayı kapamışlar sanki, açıyorlar mı kapatıyorlar mı burayı bilmiyorum bazı zamanlarda ama yol açıktı gelirken girdim ben o yüzden. Hani genelde kapalı mı burası anlayamadım. Tekneler var ama yani bu tekneler nasıl çalışacak? Yani muhtemelen açık olması lazım. Çok güzel koylar var. Bakın burası bir koy mesela. Şurası da bir koy, daha büyük bir koy. Yani muhteşem güzel bir yer bence. Karavanla kalınabilecek en güzel yerlerden bir tanesi burası. Şöyle bir... Evet arkadaşlar merhaba. Buranın ne kadar cennet bir yer olduğunu göstermek için biraz yukarı çıktım. Bakın şuradan şöyle çıkılıyor.
Bakın. Şöyle yukarıdan daha güzel gözüküyor çünkü. Ortalık. Bakın güzelliğe. Ben bir iki araba olur diye düşünüyordum. Hiç araba yok. İlginç geldi. Bakın. Öyle güzel bir yer. Yani burada bu akşam kalabilirsem çok mutlu olacağım. Hayallerim olan bir yerdir burası. Şöyle gidelim. Şu güzelliğe bak. Evet. Karavan tutkusu Bencik'te. Bakın. Bencik koyunda yağmur. Bayağı bir yağmur yağıyor. Etrafta da yağmur var. Burada da yağmur var. Burada daha çok belli oluyor. Nasıl yağdı? Yani buranın bu halini görmek de bence bir ayrıcalık. Şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem güzel. Dinlendirici, çok dinlendirici.
Uuu. Evet, bayağı hızlandı. Şuradan daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar çok keyifli yağmur izliyorum burada. İnanılmaz yani. İnanılmaz. Şu güzelliğe bakın ya. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani sanki Kanada'dayım yani. Anlatamıyorum böyle o çam ağaçlarının o yağmur falan böyle şey gibi acayip güzel bir manzara var. Çok güzel. Muhteşem güzel. Bakın biraz önce deli gibi yağmur yağdı. Yerler hala ıslak. Araba yıkanmış oldu. Hava açtı tekrardan. Nereye kadar? Bir sonraki yağmura kadar açtı. Muhteşem bir hava var. Doğa çok güzel. Evet, bu video böyle geçecek sanki. Doğa güzel, o mis mis gibi hava. Bakın yolda böyle. Muhteşem. Ya buraya geldiğime çok mutlu oldum. Çok güzel bir yer. Ya böyle güzelini görmedim. Evet, yine yukarı çıktım. Şöyle bir manzaraya bakmak için manzaraya doyamıyorum. Manzarayı çekmeye doyamıyorum. Öyle güzel bakın. Bu arada bir karavan daha mı geldi acaba? Bir araç daha geldi. Artık balıkçı mı, karavancı mı bilmiyorum. İki araç olduk bakın. Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Bencik Koyun'dayız. Bakın şöyle bir güneş battı. Şöyle bir havayı göstereyim. Bakın böyle tatlı bir kızıllık oldu.
Bu taraf böyle. Bu taraf da böyle. Birkaç araba geldi şimdi. Sabah boştu ama şu anda birkaç araba geldi. Şimdi ben bu akşam çağla aşı çorbası yapacağım. Ben size bir malzemeleri şey yapayım. Ne gerekiyor bu iş için diye. üç tane soğan diyordu. Benim soğanlarım büyüktü. Onun için iki tane soğan koydum. Onun yerine üç diş sarımsak diyordu. Ben beş sarımsak koyuyorum. iki yüz elli gram çağla demiş. Benim iki yüz elli gram çağlam yoktu. Biraz çağlam vardı. Datça'dan getirdiğim çağlalar. İşte yüz elli iki yüz gram onu koydum. Nohut gerekiyor elli gram ama nohutum yok. Onun yerine şey koyacağım. Erişte koyacağım. iki yüz elli gram et. iki yüz elli gram et şeye koydum. Tencereye koydum. Bir yumurta gerekiyor. Bir de beş yüz gram yoğurt gerekiyor. Pardon, iki yüz elli gram yoğurt gerekiyor. Süzme yoğurt. Süzme yoğurdum yok. Normal yoğurdum var ama biraz daha fazla, üç yüz gram gibi. Onu koyacağım. Bir de zeytinyağı. Şimdi ilk etapta şu çağlaları bir beş dakika kaynatacağım. Bunların üzerine bir, bir miktar su koyup onları kaynatacağız arkadaşlar. Evet, çağla beş dakika pişti. Altını kapatıyorum. Et biraz daha pişsin, biraz daha yumuşasın diye daha çok pişireceğim. Çünkü et zaten buz, buzluydu. Buzundan arındı. Onun için biraz daha fazla pişireceğim, iyice yumuşasın diye. Evet arkadaşlar, etin üzerine nohut eklemedim. Mercimek ekledim. Çünkü nohutum yoktu. Yeşil mercimeğim vardı. Erişte ekleyecektim. Mercimek daha güzel olur diye düşündüm. Baklagil en azından nohut türevi. O yüzden bir elli gram mercimek ekledim şimdi. Şimdi biraz bir beş dakika böyle kaynatacağım. Biraz da tuz ekledim. Bir çorba şey, bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi biraz karıştırayım. Sonra üzerine çağlayı, soğan ve sarımsağı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bakın soğan ve sarımsağı ekledim. Şimdi çağlını da biraz su ekleyip üzerine ısıtıyorum. Yani etin üzerine soğuk su koymamak için. Evet arkadaşlar, çağlayı da ekliyorum. Bakın burada da elli gram zeytinyağı, iki yüz elli gram süzme yoğurt yerine normal yoğurt koydum. Bir de bir yumurta kırdım. Şimdi bunu da yavaş yavaş pişiriyorum burada. Ağır ağır pişiriyorum çünkü daha bunun çok pişmesi lazım. Sonra bunları karıştıracağım. O biraz daha pişsin. Bunun pişmesini bekliyorum şimdi. Bakın üzerine biraz böyle kaynayan yemeğin suyundan koyuyorum. Şöyle. Daha rahat pişsin diye.
Evet. Şimdi bunun altını kapatalım. Bunu da yemeğin içine ekleyelim. Ya da biraz daha karıştırayım şöyle. Evet, yemeğin içine ekliyorum şimdi. Şimdi artık yemeğimizi bir karıştıralım. Evet, çorbamız bu şekilde oldu. Biraz yoğurt az geldi sanki bana öyle. Neyse, tadı güzel olsun. Evet, buraya gelirken biraz hazırlıksız gelmiştim arkadaşlar. <laughs> Ben Bencik Koyu'na girmeyi düşünmüyordum. Çiftliğe gitmeyi düşünüyordum. Görünce hadi gireyim dedim. Onun için çok fazla alışveriş yapamadım. Çağla aşı çorbasıyla ayran içeceğim. Üzerine de tatlı olarak badem ezmesi yiyeceğim. <laughs> Çağla'nın başka bir türevi. Böyle biraz dengesiz beslenme olacak ama lezzetli gıdalar. Evet, bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet, ikinci tabağıma geçtim. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş. Çağlalar ekşi bir tat vermiş. Böyle başka tariflere de baktım. Nohut yerine pirinç koyanlar var. Ben, benim mercimeğim de bence gayet güzel oldu. Vallahi beğendim ben. Çok güzel olmuş. Biraz yoğurdum az oldu. Yoğurdum biraz daha fazla olsa daha güzel olurdu. Ama lezzetli ve bayağı besleyici bir çorba olmuş. Evet arkadaşlar, günaydın. Bakın. Güzel bir güne uyandık. Bencik Koyunda. Hava çok güzel. Güneş açtı. Dün gece bayağı bir soğuktu. Yani yedi dereceye kadar, sekiz dereceye kadar düştü. Sabah da bayağı bir soğuk oldu o yüzden. Sabaha karşı özellikle. Ama şimdi güneş açtı, ortalık ısınmaya başladı. Evet, şöyle bir göstereyim etrafı. Bakın. İki karavanız bugün burada. Gayet güzel bir ortam. Hava çok güzel. Deniz çok güzel.
Biraz da bu tarafı göstereyim. Bu taraf daha durgun bir deniz. Çok sakin, cennet burası yani. Evet, şimdi gidip karavanıma bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıda bir menemen hazırlamayı düşünüyorum. Onu bir hazırlayayım. Bir kahvaltımı edeyim, sonra biraz fotoğraf çekeceğim. Çok güzel fotoğraflar var çünkü. Şöyle de bir gideyim arkadaşlar. Güzelliğe bakın. Her yer yeşil yemyeşil. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltılık hazırlamaya başladım. Menemen yapıyorum. Kaşarımı, biberimi, domatesimi kestim. Hazırlar, bekliyor. Yumurtam da hazır. Tamam, olduktan sonra onları da atacağım. Önce biberleri atacağım. Sonra domatesi, sonra yumurta ve kaşarı aynı anda atacağım. Evet. Bugün de yemekte menemen olacak sabah kahvaltısında. İşte karavan hayatının güzelliği bu arkadaşlar. Bakın. Doğadasınız. Her şey doğal. Hava güzel. Bu hava da iştah açıyor. Güneş ısıtmaya başladı içeriği. Gayet keyifle yemeğinizi yapıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Ve afiyetle de yiyorsunuz böyle bir havada. Evet, domatesim, biberlerim oldu. Bu sefer biraz büyük kestim hepsini.
Evet, her şeyi karıştırdım. <laughs> Karışmış haliyle menemenim böyle oldu. Gayet sulu ve güzel. Kaşarlar da eridi. Yumurtası pişti. Şimdi altlarını kapatıyorum yavaş yavaş. Evet, kahvaltımız hazır. Gayet güzel oldu. Biraz peynir, biraz zeytin, biraz domates, biraz da menemen. Bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhaba. Bakın bugün hava güneşli. Hava böyle. Şimdi böyle olunca aküler yaklaşık on dört voltluk bir şeyle doluyor. Yani şu anda akünün üzerindeki voltaj on dört volt. Bunun nedeni de işte güneş panellerinden gelen voltaj panele bağlı olduğu için aküyü yükseltiyor. Normalde güneş enerjisi olmadığı zaman, yani karanlıkta bu on iki nokta dokuza düşüyor aküler doluyken. Aküler yüzde elli boşaldığında bu on iki nokta üç on iki nokta dörtlere kadar iniyor. Akünün üzerindeki voltaj. Yani normalde ben on iki nokta üç on iki nokta dört gördüğümde kapatıyorum invertörü. Daha fazla harcamasın diye. Çünkü e, jel akülerde yüzde ellinin altına inmesi aküye zarar veriyor. Sülfatlaşmaya neden oluyor. Şimdi normalde benim aküm yaklaşık e, bir dört yaşında akü olduğu için yaklaşık yüzde altmış yüzde yetmiş kapasiteyle çalışıyor. Yani yüzde yüzü bulamıyoruz maalesef. Öyle olunca da daha çabuk bitiyor. Mesela geçen sene bu zamanlarda bana yeterken güneşli günlerde şu anda yetmez oldu. Akşamları o yüzden şeyi kapatıyorum. İnvertörü kapatıyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Bencik Koyun'dayız. Saat on altı gibi. Bugün birinci günüm. Bakın. Bugün böyle. Bugün cumartesi olması nedeniyle daha çok araba var. Cuma günü hiç araba yoktu. Hiç araç yoktu. Tek bendim. Muhtemelen günübirlik gelen insanlar. Yani karavan olmadığı için söylüyorum. Evet, çok güzel. Biraz rüzgarı fazla buranın. Onu fark ettim. Bayağı bir rüzgar esiyor. Yani yazın o anlamda güzel olabilir. Sıcak yaz günlerinde eğer rüzgar varsa hani serinletiyor olabilir. Gerçi yaz günleri için burası kapalıymış. Yani yazları burayı kapatıyorlar. Kapattıkları için de gelinmiyor anladığım kadarıyla bu orman yangınları vesaire nedenlerden dolayı.
Ama bu havada da çok güzel. Evet arkadaşlar bakın cumartesi akşama kimsecikler kalmadı. Sadece işte bir balıkçı bir çift var. Bir de bir karavan var. Böyle kaldık. Bakın güneş battı. Böyle hava güzel bir şey aldı. Renk aldı. Şimdi balıkçı arkadaşa böyle ben bir iki soru sorayım bakalım. Neler yapmış. Sabahtan balık yakalamak için uğraştılar sabahtan beri. Benim gördüğüm iki tane balon yakalamışlar. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl durumlar? Neler yakaladınız?
Valla bugün bir şey yakalayamadık diyelim. Balon balığı var. Balon balığı olan yerde de balık olmuyor.
Kaç tane balon geldi?
dört beş tane herhalde geldi.
dört beş tane balon geldi. Vay.
Ve balon yakaladık.
Ba- balon yakalamışsınız o zaman bayağı.
Burada işte balon olunca da balık olmuyor.
Kaç tane? üç tane mi oltayla şey yapıyorsunuz?
Şu anda üç dört tane attık.
Hmm.
Kefale de attık.
Hmm.
Kefale bu tarafta olmadı. Şu tarafta olabilir ama biz yine yani o tarafa gitmedik.
Hmm.
Bir şansımızı denedik ama olmadı. En son şimdi bir file, filotayla bir deneme yapıyoruz.
Evet.
O da olursa olur, olmazsa son atışımız zaten.
E hadi bakalım ya. İnşallah olsun bari de. Peki ne yakaladın yani? Hiç bütün gün hiçbir şey gelmedi mi böyle sonuçta?
Bugün mü?
Hı.
Karagöz yakaladı iki tane.
E iyi. Büyük mü küçük mü? Ne kadar yani bu?
Küçük, küçük. Birini geri attık, birini de işte fileto yaptık.
Ha, o yakaladığın küçük karagöz onlar mı böyle yem yaptın?
Evet evet, yem yaptık.
Ha, anladım.
Yani balık dediğim gibi e, balon balığı olan yerlerde şey olmuyor.
Evet. Ya o da o zaman bugün spor yapmış gibi oldunuz yani böyle sonuçta.
Aynen, biz gezmeye çıkmış olduk.
Aynen hava aldınız, spor oldu.
Hani biz
Evet, günaydın arkadaşlar, bakın Bencik Koyun'dayız. Bu ikinci günüm. Dün bayağı bir rüzgar esti. Hava bayağı soğuktu. Sabaha karşı yedi derece falan düşüyor. Karavan içi de işte on bir on iki oluyor. on üçe düşüyor. Ben dün <clears throat> güneş aldım, çıktım. <coughs> Şort ve tişört giyip kısa kollarla. Bugün biraz sesim gitti. Onun için bugün tedbirliyim bakın. <laughs> Kalın ve şey pantolon giydim. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra yavaş yavaş yola çıkma hazırlıklarına başlayacağım. Güzel yeri bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımı hazırladım. Böyle güzel bir tost. İki tane tost yaptım. Biraz yumurta, domates, peynir, zeytin. Böyle güzel bir kahvaltıyı bu güzel doğa beldesinde yapacağım. Şimdi yavaş yavaş burası kalabalıklaşmaya başladı. Bugün pazar olduğu için kahvaltıyı yaptıktan hemen sonra da çıkacağım buradan. Evet, durumlar böyle.
Bana afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet, biraz da bu tarafları keşfedeyim dedim. Bencik Koyunda gitmeden önce. Ben çekeyim, şu uçtan bir fotoğraf çekmeye çalışacağım. Bir de şu burun arkasında ne var merak ediyorum. Eğer çıkabilirsem oraya bakacağım. Bugün hava sakin. Dün bayağı bir rüzgar vardı. Neyse ben de kendime geldim. Bayağı bir sinüslerim dolmuştu. Güneş kendime getirdi biraz. Evet, bakın buradan geldik. Şöyle bir manzara var. Burada nasıl manzaramız? Burada da burası böyle. Evet, karavanımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Bence koyu da bu kadardı. Artık karavana dönüp yola çıkacağım. Kapanışı burada yapayım. Yeni maceralarda buluşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Karavanla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kapatmıştım videoyu ama bu manzarayı görünce dayanamadım. Size şöyle bir göstermek istedim bu cennet manzarayı. Bakın şöyle güzel. Öyle bir göstereyim. Burada da Ankaralı hemşerilerimle karşılaştık. <laughs> Onlar da doğayı izliyorlar. Onlar Marmarisli. Burayı daha iyi biliyorlar. Biz aşağıda bakıyoruz ama yukarıdan her şey daha güzel gözüküyormuş meğerse. Ben de şimdi gördüm. Evet, görüşmek üzere.